Yapamadıkları, yapamayacaklarının teminatıdır. Şimdi 10 senedir, 15 senedir gece gündüz anlattığınız 2023 vizyonuyla ilgili geldiğimiz nokta ortadayken daha hala nasıl yeniden Türkiye yüzyılı diye bir vizyon ortaya koyuyorsunuz? 2023 vizyonunuzla ilgili hedefleri tutturabildiniz mi? Ne diyordunuz? 2023'e geldiğimiz zaman milli gelirimiz 2 trilyon dolar olacak diyordunuz. Geldik 2023'e, milli gelir 900 milyar dolar. Yarısına dahi gelemediniz. 2023'te kişi başına milli gelir 25 bin dolar olacak diyordunuz. Geldik 2023'e, kişi başına milli gelir 10.700 dolar. %40'ına ancak gelmişsiniz. İhracatımız 2023'te 500 milyar dolar olacak diyordunuz. İhracatımız 200 milyar dolar seviyesinde. İşsizlik %5'e düşürülecek diyordunuz. Geniş tanımlı işsizlik %20. Genç işsizlik bunun daha da üzerinde. 2023'te enflasyon tek haneli olacak diyorlardı. Bırakın yıllık enflasyonu, aylık enflasyon çift haneli oldu. TÜİK'in enflasyonu %85, gerçek enflasyon %185. Nerede tek haneli olacak? Aylık enflasyonumuz dahi Avrupa'nın, Amerika'nın yıllık enflasyonunun üzerine çıktı.